Survivor Yiğit Poyraz için bir acil durum konseyi. Yoksa gerçekten Volkan'la yüzleşmeleri için bir konsey düzenlenecek mi? Yiğit Poyraz Survivor'a yeniden gelecek mi? Bakın Survivor'da son zamanlarda neler yaşanıyor. Peki bundan sonra Yiğit Poyraz'ın akıbeti ne olacak? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta elenen isim Yiğit Poyraz oldu. Sence elenmeyi ve Türkiye'ye dönmeyi hak etti mi? Yoksa Survivor'a yeniden mi gelmeli? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Yiğit Poyraz elendikten sonra tartışmalar da peşi sıra geldi. Çünkü açıkçası elenmesinde bazı boşluklar var. Tamam, mesela Volkan sözünde durmamış olabilir. Ama aralarında ne geçti? Neden bunlara tam olarak bir cevap vermeden gitti? Ve spekülasyonlar da beraberinde geliyor. İşte çoğu Survivor severi bu gerçekten oldukça fazla sinirlendirdi. Çünkü iki taraftan da doğru düzgün bir açıklama yok. Poyraz, Volkan'ın kendisini kandırdığını, yeminler sözler verdiğini söylüyor. Fakat Volkan da böyle bir şeyin olmadığını, tamamen yalan olduğunu söylüyor. İşte bunun için tamamen bir acil durum konseyi düzenlenerek sırf Volkan'la beraber Poyraz'ın birbirleriyle yüzleşmeleri ve ak koyun kara koyun neyse ortaya çıkması gerektiğini söylüyorlar. Hatta şöyle de bir durum var. Bu yüzleşme sonrasında Poyraz yüzde yüz haklıysa düello tekrarlansın, Poyraz tekrardan Survivor'a dahil olsun diyerek de bir dedikodu dönüyor. Arkadaşım sence böyle bir şey yapılmalı mı? Sağlam bir acil durum konseyiyle yüzleşme sağlanıp eğer Poyraz haklıysa düello tekrarlanıp kazanırsa da Survivor'a tekrardan alınmalı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi de unutma.